Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün kompresörümüzü, e, buzdolabı kompresörü. Bu ne markaymış? Şöyle markası böyle. E, kaç kalori olduğunu buradan görüyorsunuz. Evet, bu motorumuzu açtık. Bu motorumuzun arızası e, basıncı güçlü değildi. Basıncı güçlü değildi. Basıncı güçlü olmayan motorların tamiri mümkün. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada daha önce conta vardı biz açtığımızda. Conta erimişti. Şu kısım erimişti. Şimdi arkadaşlar bir burada var conta, bir de burada var. Şimdi bu iki kısma conta keseceğiz. Ee, eğer clean e, direkt conta bulabilirseniz, e, glingirik derler. Ondan bulabilirseniz eğer e, ondan bulun ve bu gördüğünüz şekle göre kesin ve yerleştirin. Daha sonra vidaları sıktıktan sonra tabii ki motoru açık bir şekilde test edebilirsiniz. Biz e, bir sonraki videoda test edilmiş kapattığımız zaman test edilmiş haliyle de size video atacağız, göstereceğiz. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.